Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Senden Daha Güzel dizisinin muhteşem bölümünün muhteşem fotoğraflarıyla sizlerle beraberim. Bakalım Efsun, Emir ve Ali, Ali Bıçakçı'nı yan yana getire, getirebilecek mi ve onların muhteşem görüntülerini, en özel ve yepyeni karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Romantik dizinin en muhteşem görüntülerini izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.